Kışın ortasında dağların arasında bir kadın kar altında kalmış hayvan izlerini takip ediyor. O izlerde hem doğanın adaletini hem de insanın suçunu arıyor. Merhaba, ben Aykar Sönmez. Bu Edebiyatın Kapıları dizisinin ilk bölümü. Bugün Olga Tokarczuk'un romanı Sür Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde eşliğinde kutsal öfkenin kapısından geçeceğiz. Janina Duszejko. Astrolojiyle, doğayla, hayvanlarla yaşayan yaşlı bir kadın. Toplumun gözünde deli, marjinal ya da takıntılı biri. Ama Tokarczuk'un gözünde o, dünyanın görmezden geldiği bir vicdanın sesi. Janina doğayı insanın üstünde tutar, Tanrı'yı bile sorgular. Çünkü onun adaletini gecikmiş bulur. Roman boyunca sorduğu en önemli soru, neden insanlar öldürür ve hayvanlar öldürüldüğünde niçin kimse konuşmaz? İşte bu sorunun sessizliği romanın kalbidir. Janina'nın öfkesi sıradan bir kızgınlık değildir. Bu etik bir uyanıştır. Bir kadının dünyanın adaletsizliğine karşı bedenini ve inancını ateşe vermesidir. Olga Tokarczuk bu öfkeyi bir cezalandırma değil, bir tanıklık biçimi olarak anlatır. Janina suçludur belki ama bu suçun içinde bir tür kutsallık vardır. Tıpkı antik tragedyalardaki kahramanlar gibi. Janina'nın öfkesi biraz Emerance hatırlatır. Szabo'nun Kapı romanındaki o eşiğin kadını. Emerance kapısını kimseye açmaz. Janina ise tüm kapıları yıkmak ister. İkisi de dışlanmıştır ama her ikisinin de öfkesi temizleyicidir. Tokarczuk'un romanı bir cinayet öyküsünden çok bir vicdan alegorisidir denilebilir. Her ölü beden bir suçun yankısıdır ve her hayvan ölümü bir insan günahına dönüşmektedir. Romanın dili ironik ama bilge. Tokarczuk Janina'yı yargılamaz. Onu ne kutsar ne mahkum eder. Sadece dinler. Bir kadının bir dünyanın çürümesine karşı direnişini dinler. Doğanın adaleti yavaştır der Janina ama her zaman yerini bulur. Bu cümle romanın merkezidir ve belki de günümüz dünyasının eksik cümlesidir.
Edebiyat bazen yargıç değil, sadece tanıktır. Tokarczuk'un yaptığı tam da bu. Bir kadının adalet duygusunu yargılamak yerine onu anlamaya çalışmak. Ben bu romanı okurken sık sık şunu düşündüm. Öfke bazen bir yıkım değil, bir sezgidir. Adaletin doğduğu ilk yer vicdandır. Ve bazen o vicdanı yalnızca deli ilan edilen bir kadın korur. Janina, İonya ya da Yanya. Doğu'nun ve Batı'nın kültüründen izler taşıyan isimdir. İbranice Tanrı merhamettir demektir. Belki de o yüzden bu adla çağrılmayı istemez Janina. Onun yerine Duşescu'yu tercih eder. Duşescu, ruhsal olanı, insanı ve ruhu gören kişi anlamına gelmektedir. Ve bu eril dünyada Duşescu, otacı, toprak ana ve bilge kadın olarak karşımıza çıkmaktadır. Tıpkı vahşi doğanın koruyucusu ve intikamcı olan Artemis gibidir. Ya da kızı Persephone'nin kaçırılmasıyla kışı başlatan Demeter gibidir de diyebiliriz. Estes'in vahşi kadını da aynı şekilde doğayla iç içedir, norm dışıdır, vahşi, mağarada yaşar ve orada olgunlaşır. Fakat adil ve avcıdır. Hikayelerle iyileşir ve iyileştirir. Roman bize ilk ipuçlarından birini daha ilk başta verir. Şöyle der: Evden çıkar çıkmaz her kış bize dünyanın insanoğlu için yaratılmadığını hatırlatan ya da en azından yılın yarısı bize dost olmadığını gösteren o aşina olduğumuz soğuk, nemli hava etrafımızı sarmıştı. Bu alıntıyla biz Janina Duşescu'nun eşrefi mahlukat fikriyle ilgili bir sorunu olduğunu en başta anlarız. Nitekim romanın sonlarına doğru sayfa 260'ta rahiple aralarında geçen bir konuşma vardır. Köpeklerinden kızlarım diye bahseder Janina Duşescu. Onların ölümü üzerine hissettiği duygulardan bahseder. Ve buna karşılık rahip çok sinirlenerek şöyle bir cevap verir. Hayvanlara insanmış gibi davranmak yanlıştır, günahtır. Böyle bir mezar insan kibrinin sonucudur. Tanrı hayvanlara insanların hizmetinde daha alt bir sınıf vermiştir. Görüldüğü gibi Janina eşrefi mahlukat fikrine karşı bir kişiliktir.
Roman, antroposentrizme yani insan merkezli düşünce biçimine karşı eleştirel bir romandır denilebilir. Tıpkı Henry David Thoreau'nun, Rachel Carson'ın, Margaret Atwood'un, bizde Yaşar Kemal'in özellikle Binboğalar Efsanesi'yle, Buket Uzuner'in, Latife Tekin'in yazdığı romanlar gibi. Doğadaki nesnelere ve varlıklara bakış romana göre yarar-değer ilişkisi içerisinde değerlendirilmemelidir. Yani bir nesne ya da bir varlık doğaya ne kadar yararlıysa o kadar değerlidir fikrini roman kabul etmez. Yani bir varlık sadece var olduğu ve öyle var olduğu için doğada değerlidir. Bu yaratıcı yıkıma götürür bizi. Nietzsche'nin yaratıcı yıkımını. Savaş her şeyin babasıdır diyen Heraklit'e götürür. Frantz Fanon'un devrimci öfkesine götürür. Ya da Clarissa'nın tabii ki vahşi kadın arketipine götürür. Bu konuyla ilgili olarak kitapta geçen çit, sınır önemli motiftir. Çit, özgürlüğün başlangıcı mıdır, sonu mudur? Mülkiyet midir, tahakküm müdür? Hepimiz toplum sözleşmesini hemen hatırlayacağız. İlk kez çitle çevirip bu bana aittir diyen ve buna inanan birini bulan kişi medeniyetin temelini atmıştır. Rousseau'nun bu sözü hakikaten de hem özgürlüğün hem de tahakkümün özetidir. Bu romanda da çitin aynı görevi üstlendiğini söyleyebiliriz. Janina hep kuş bakışı olarak bakar. Yükseğe çıkar, yaşadığı ortama yukarıdan bir bakar, kuş bakışı olarak bakar. Ve onun için meteoroloji çok önemlidir. Televizyonda izlediği tek şey meteorolojidir. Astrolojiyle çok ilgilidir, gökyüzüyle ilgilidir. Onun bu bakışı yaşadığı ortama, aslında kainata bu bakışı sınırsızlığının bir göstergesidir. Çitleri sevmez. Aklı fikri Çekya'dadır. O Çekya ki birçok şeyi devrimi başından geçirmiştir.
39-45 arası Nazi Almanyası'yla mücadele etmiştir. 48-89 arası Sovyet Rusya'nın komünizmiyle, 68'de Prag Baharı'nı yaşamış ve Sovyetlere direnmiştir ve 89'da nihayet Kadife Devrimi'ni yaşamıştır. Fakat Janina'ya göre bütün bunları Çekya yumuşak bir şekilde geçirmiş, kolayca atlatmış, savaşsız bir şekilde kolayca atlatmıştır. Ve o sebeple Çekya romanda hep bir ütopya gibi Janina'nın aklında yer almıştır. Roman boyunca kuş bakışı bakmayı adet edinmiş Janina'ya göre dünya büyük bir boşlukta terk edilmiş bir küredir. Özgür değilizdir ve Tanrı'nın bizi affedeceğine inanmaz. Üstelik kendi çitleri ve mülkiyetleri içerisinde insanlar, aileler, hatta belki devletler adaletsizdir. İnsanlar mülklerindedir ama ahlaki yozlaşmışlıkları vardır. İnsanlar birbirine ve doğaya yabancıdır. Ahlaki olanla yasal olanın ayrılması gerektiğinin farkında değillerdir. Özgürlükle güvenlik paradoksu arasında gider gelir düşünceleri Janina'nın. Onun için kainatta döngü önemlidir. Bu sebeple romanın adı da Sür Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde. Pulluk sürmek ahlaki harekettir, direniştir, vicdandır, bilinçtir. Janina hem fiziksel hem zihinsel anlamda çitlerin ötesini görmeye çalışırken bir yandan da döngünün devam etmesini ister. Ölülerin kemikleri üzerinde pulluk sürmek. Hepimiz Peter Bruegel'in ünlü tablosunu biliriz. Ikarus'un Düşüşü. Ikarus o tabloda bir nokta gibidir. Tablonun ismi Ikarus'un Düşüşü olmasına rağmen Ikarus bir nokta gibidir. Ve tablonun merkezinde tarlasını süren bir köylü vardır. Pulluğuyla tarlasını sürmektedir. Ve onun dışında da hayat devam etmektedir. Ikarus'un düşüşü tabloda kimsenin umrunda değildir. Çünkü evren bir döngüdür. Ve bu döngü devam edecektir. Peki bu döngü içinde biz insanların biricikliğimiz, kaderimiz, kişiliğimiz, kendi hapishanemiz midir acaba? Bu sorunun yanıtını bize sayfa 127'de verir. Kendi yıldız falını ilk hesapladığı zaman kendisine ait ne varsa hepsinin gerçek kişiliğinin önünde olduğundan bahseder. Sonra da şöyle der. Ancak aynı zamanda bu uzayda bir tutukluluk biçimi, dövme yapılmış bir mahkum numarası gibidir de. Ondan kaçış yoktur. Kendimden başkası olamam. Korkunç. Ne zaman özgür olduğumuzu düşünmek istesek, o zaman kendimizi yeniden keşfetmeyi tercih ederiz. Gök gibi büyük ve muazzam bir şeyle bu bağlantı kendimizi rahatsız hissetmemize neden oluyor. Küçük olmayı tercih etseydik, o zaman olağan küçük günahlarımız bağışlanabilirdi. Bu yüzden hapishanemizi iyi tanımamız konusunda ikna olmuş durumdayım. Astrolojiyi bu şekilde bir etiketleme olarak kişilerin, nesnelerin, varlıkların bir etiketlemesi, bir kimlik kartı gibi kullanıyor. Ve bunun bütün bir kainatın düzeninin olduğuna inanıyor. Hatta bu düzen takıntısı o kadar fazla ki arkadaşının evine gittiğinde biz bunu hissediyoruz, bu düzen takıntısını. Orada onun evinin ne kadar düzenli olduğundan ve bu düzenden kendi gözünü alamadığından, odunları spiral bir şekilde dizmiş olmasından ve bunun ne kadar güzel olduğundan övgüyle bahseder bize Janina. Dolayısıyla bu spirallik, döngü onun kainat anlayışıdır. Onun düzen anlayışıdır diyebiliriz. Peki bütün bu düzeni sağlayacak olan kimdir? Tanrı mıdır? Şöyle söylüyor sayfa 47 ve 48'de. <clears throat> Gerçekte ebedi nurun kişisel dağıtımına hiç inanmasam da ilahi söylerken düşündüğüm işte buydu. Ne bir tanrı ne de bir göksel muhasebeci bununla ilgilenecekti. Bir bireyin özellikle ilahi bir bakış açısı olanın bu kadar acı çekmeye dayanması çok zor olmalıydı bana göre. İnsan gibi baştan bir tür savunma mekanizmasıyla donatılmış olmadıkça o acının yükü altında çökerlerdi. Sadece bir parça makine aksamı dünyanın acısını taşıyabilirdi. Sadece basit, etkili ve dürüst bir makine. Ancak her şey mekanik olarak gerçekleşseydi dualarımıza gerek kalmazdı. Bütün bir roman boyunca hesaplaştığı şeylerden bir tanesi de din.
Bunun içinde bir peder, bir sağlam motif olmuş bize. Peder hışırtı diyor ona elbisesinin sesinden dolayı ve hep onunla ilgili olarak görüyoruz biz hesaplaşmasını. Daha önce bahsettiğimiz köpeklerinden konuştukları sırada onu azarlayan peder de bu pederdir zaten. Bu peder hışırtıdır. Onun bir vaazı sırasında kilisede o ortaya çıkar ve pedere ağır bir şekilde karşı koyar. Bütün kilisede kimse onu destekleyecek bir şey söylemez. Tek başına kilisede pederin fikirlerini çürütür. Ne kadar sevgiden, hayvan sevgisinden, merhametten bahsediyor olsa da gerçekte pederin de avcılara göz yumduğunu bilmektedir çünkü. Bu sebeple onun ikiyüzlülüğünü gayet açık bir şekilde suratına vurur. Tam bu noktada Blake'ten bahsetmek gerek sanıyorum. Janina aynı zamanda şiir çevirileri yapıyor ve bir zamanlar onun öğrencisi olan Dionysos da onun yardımcısı. İsmi tabii ki manidar Dionysos. İşte doğada itilmişlerin, sarhoşların, acizlerin yardımcısı olan Tanrı Dionysos, tıpkı bizim Janina gibi. Burada da onun ilişki içerisinde olduğu, iletişiminin güzel olduğu kişi Dionysos, ona kısaca Dio diyor ve onunla birlikte çeviriler yapıyorlar. Ve Dionysos ciddi alerjisi olan bir genç, 30 yaşında bir genç. Janina çünkü insanları böyle çeşitli şeylere ayırıyor, gruplara ayırıyor. Kayakçılar, sürücüler ve alerjikler diye ve bunların içerisinde en çok sevdiği de, daha doğrusu sevdiği de alerjikler. Bunları aslında gerçek insan olarak kabul ediyor. Metaforik güzel bir ayrım bu ayrım. Şimdi konumuza dönersek, Blake'ten bahsedeceksek eğer, bu düzeni sağlayacak olan Tanrı mıdır meselesi. Blake'in ünlü Kaplan şiirini hatırlamamız gerekir. Kurdu yaratan kuzuyu da mı yarattı sorusu. Bu düzenin içerisinde, bu matematikte bir sorun olduğunu düşündürtür. Janina da Blake çevirileri yaparken Dionysos'la beraber hep bu konu üzerindeki şiirlerle meşguldür. Blake'i zaten biliyoruz aslına bakarsak. Blake bireysel özgürlüğü, hayal gücünün önemini, toplumsal baskılara karşı olmayı savunan bir 18. yüzyıl ve 19. yüzyılın başı şairi. Romantizm akımı sırasındaki fikirleriyle de önemli olan bir şair. Bir yandan yeni bir sistem kurulurken bir yandan da var olan sistemde bazı korunması gereken şeylerin korunmamış olmasından şikayet eden bir şair. Kiliseler alt üst olmuş, taş üstünde taş kalmamış, işte birçok kişi giyotinle idam edilmiş. Fakat bunların hiçbirisi onaylanan şeyler değil Blake tarafından. Bu anlamda Blake'in çevirisinin üzerinde çalışılması elbette önemli. Janina'nın o kutsal sezgici yanına, o bütün mitolojiden, tarihten gelen o otacı kadın, bilge kadın yanına da aslında yakışan bir isim Blake. Bu anlamda önemli. Ve tabii ki Janina yanıtı, düzen yanıtını az önce söylediğimiz gibi Tanrı'da bulmuyor. Janina tırnak içerisinde kaderciliğinde de Blake tanık gösterir. Sir Francis Bacon dağlık yerlerdeki insanların yeterince eğitim almadıklarından bahseder ve işte onların eğitimsiz ve disiplinsiz olduklarından, bu sebeple de dönüştürülemediklerinden bahseder. Fakat Blake ona şöyle cevap vermiş. Hiçbir disiplin bir insanı başkasına dönüştürmez. En küçük parçasını bile. Böyle bir disipline ben haddini aşma ve akılsızlık derim. Blake'in bu sözleri Janina'nın çok hoşuna gitmiş. Hiç şaşırtıcı değil. Çünkü en başta daha önce söylediğimiz gibi o astrolojiyle de bunu açıklıyordu bize. Astrolojik olarak da buna inanıyordu. Herkesin biricikliğine inanıyordu. Her ne kadar bu biriciklik o kişinin <clears throat> bir anlamda hapishanesi gibi olsa da buna inanıyordu. Bu anlamda Blake'den yanadır. Zaten varoluşu da başka türlü bir şekilde, daha net bir şekilde bize sayfa 241'de açıklar. İşte insanların önce efsanelerde olduğu gibi bir kıvılcımdan, tek bir ışık kaynağından çıkıp geldiğini ve bütün nesnelerin, bütün varlıkların aslında bu şekilde oluştuğunu, işte yavaş yavaş uzayda seyrederken, gezegenlerin yanından geçerken tıpkı astrolojide olduğu gibi o gezegenlere ait özellikleri kendi bünyelerine aldıklarından ve nihayet en son dünyaya düştüklerinden ve düştüğü anda da hemen bir beden giysisine büründüklerinden ve buna bağlı olarak da insan, hayvan veya sebze olduklarından bahseder. Buna çok kanidir. İşte aynen böyle olur diye de üsteler üstelik. Varoluşu bu şekilde açıklar.
Kitabın temellerinden biri olan Blake dışında birçok göndermesi var yazarın. Frankenstein, Dionysos arkadaşı vasıtasıyla Faust, Auschwitz ve Hiroşima göndermesi var. <clears throat> Luther'e göndermesi var, Dante'ye var, Mendel'e var. Bu arada evrim hakkındaki düşüncesinden de bahsetmek lazım. Evrimin bir adaptasyon olduğunu düşünmez, mükemmel biçime ulaşmak olduğunu düşünür. Bunu da söylememiz gerekir. Başka kimler var? Bazı şarkılar, mesela Rising Sun, The Animals'ın önemli, kitabın ruhu açısından önemli isimler diyebiliriz. Fakat bunun dışında ev metaforu, yazarın ev olarak gerçekte gördüğü şey bana Baraka filmini, belgesel filmini hatırlattı işin doğrusu. Bu dünya insanın evidir. Çitsiz, sınırsız bir şekilde sığındığımız yer. Gökyüzüyle aramıza belki de tek sınır koyduğumuz, tek sınırımız gökyüzüyle aramıza koyduğumuz sınır belki de bir çatı altında birleştiğimiz yer. Baraka filmini bana o anlamda hatırlattığını söylemeliyim. Kitap her ne kadar Agatha Christie'nin Roger Ackroyd cinayeti olduğu gibi bazı suçlamalarla karşılaşsa da neticede bu bir polisiye roman değil. Bu bir ekolojik roman. Bu aynı zamanda bir feminist roman. Feminist okumaya oldukça açık bir roman. Otacı kadın kimliğinden, kadının öfkesinden ve kadının merhametinden, yapan ve yıkan kadın olma özelliğinden bahseden bir kitap. Bu anlamda çok katmanlı olduğunu söyleyebiliriz. Karanlık bir kitap. Soğuğun, kışın, karın adeta kokusunu duyduğumuz bir kitap. Aslına bakarsanız Olga Tokarczuk'un sanıyorum Son Hikayeler kitabıydı. Onda da hemen hemen aynı atmosferi görüyoruz. Olga Tokarczuk'un genel olarak kaleminin böyle işlediğini düşünüyorum. Bu romanda felsefi altyapı olarak Derrida'dan bahsedebiliriz. Hayvanları tek bir başlık altında toplamaya karşıdır Derrida. Sonra Berger'in Hayvanlara Niçin Bakarız adlı bir denemesi var. Belki ilgisi olan ona bir bakabilir. Rousseau'nun Dillerin Kökeni denemesi, ona bakabiliriz bu romanı anlamak açısından. Blake dışında bunlar da temel olabilecek isimlerdir diye düşünüyorum. Tabii ki Nietzsche'nin az önce bahsini Az önce bahsettiğimiz Nietzsche'nin yaratıcı yıkımı kitabın bir diğer temel noktası. Ve son olarak belki de anne figüründen bahsetmeliyiz. Anne ile probleminin olduğunun farkındayız yazarın. Daha pardon, anlatıcının diyelim. Anne ile probleminin olduğunun farkındayız. Anne hep ona rüyalarıyla ulaşmaya çalışır. O annesine rüyalarıyla ulaşmaya çalışır. Ve kimliğinin oluşmasında bunun da önemli bir etkisi vardır. Sonra dil meselesi. Dil varlığın evidir fikrinden yola çıkarsak eğer dil meselesi önemli. Buna bir fenomenolog olarak yaklaştığını söyleyebiliriz Janina'nın. Bir diğer nokta köprü, medeniyetle kırsalın ilişkisini sağlayan, iki farklı ucu birbirine bağlayan köprü önemli. Janina aslında bir köprü mühendisi ve dezavantajlı yerlerde, dünyanın dezavantajlı bölgelerinde çalışmış olan birisi, köprüler inşa etmiş olan birisi. Bu önemli. Bir başka önemli nokta da Janina'nın isminden bahsettik, Dionysos'un isminin öneminden bahsettik, aşikar. Onun dışında bir de Müjde var, Müjde'nin dükkanı var. O da önemli <clears throat> şey için, kitabın isimleri açısından böyle peygamberane bir havası var. Başka bir dünya mümkün diyor 4 İncil'de de müjdeler bölümünde Gospel. Bu önemli. Müjdenin dükkanı da bizim Orhan Pamuk'un Alaaddin'in dükkanı gibi aranılan, istenilen her şeyin olduğu bir dükkan. Ve Janina'nın arkadaşlarından birisi olur romanda zaman içinde. Bir diğer arkadaşı da en baştan beri bildiğimiz Garip. Bu onun lakabı Garip. İşte onu çok titizliğiyle bize anlatır, mesafesiyle anlatır Garip ve toplumun dışında bir kişi olmuş olmasıyla anlatır. Bu da önemli. Romanın demek ki isimlerinden tutun mitolojik göndermelerine kadar, mikrokozmoz bakıştan makrokozmoza kadar her anlamda hizmet ettiği tek bir fikir var. İnsan eşrefi mahlukat değil. Doğa sadece insanın hizmetine sunulmuş olan bir unsur değil. İnsan da diğer nesneler, diğer varlıklar gibi doğanın bir parçası.
Bize bunu otacı kadının üzerinden, onun öfkesinin üzerinden, onun yıkan ve yapan öfkesinin üzerinden anlatmaya çalışmış Olga Tokarczuk. Evet, bugün Edebiyatın Kapıları dizisinin ilk bölümünde Janina'nın karlar altındaki dünyasına kulak verdik. Gelecek bölümde bakalım kimin kapısının önünde olacağız ya da kim bizim kapımızın önünde olacak, biz hangi kapıyı açacağız? Şimdilik bu kadar. Ben Aykar Sönmez, bir başka kapının önünde buluşmak üzere. Ve son olarak diyelim ki adalet gecikir. Ama bazen deli bir kadın adaleti sağlayabilir.